Ne oluyor ya böyle çat kapı?
Ödemeyi almaya gelmiştim.
Ya alacaksın ödemeni, kaçmıyoruz bir yere. Çıkar mısın dışarı? Hayret bir şey ya. Ah. Ha, merhaba Yeşim, nasılsın? Şeyma ben. Liseden. Şeyma Çetin. Kızıl Kafa. Ha. <laughs> Nasılsın? Nasıl gidiyor? Ha, aa, ne güzel. Aynen aynen. Benim de öyle yani iş güç koşturmaca falan. Sen evlenebildin mi? Hayır çünkü sen çok meraklıydın da öyle şeylere. <laughs> Ay yok canım şaka yapıyorum <laughs> şaka. Neyse ben seni şey için aradım. Benim evim birkaç günlüğüne tadilata girdi de bir yerde kalmam gerekiyor. Aklıma sen geldin. Hani arayı da kapamış oluruz, sohbet ederiz falan. Dertleşiriz. Ne dersin? Ha. Tabii. Tabii, tabii başka zaman yaparız. Peki. Alo, alo canım, sesin kesik kesik geliyor. Alo, Aslıcığım. Şey diyecektim sana, acaba sende kalabilir miyim birkaç gün? Çünkü evim tadilata giriyor da. Ha, yok mu? Şeyma ben. Şeyma Çetin, liseden. Kızıl Kafa. Hmm. Yani onca zaman hatırı yok mu? <laughs> Yok, şaka yaptım. Aa, merhaba Bülent, nasılsın? Ha ben Şeyma, Şeyma Çetin, liseden Kızıl Kafa. Ben birkaç günlüğüne bir eve ihtiyacım vardı çünkü evim tadilata giriyor ama... Ha, yurt dışındasın. Alo, merhaba Didem. Ha, hemen konuya giriyorum. Benim bir yerde kalmam lazım çünkü evim tadilata... Ne kadar güzel, ne güzel. Çok sevindim. Liseye mi? Bu akşam. Yok bana davetiye gelmedi ama gelir herhalde. Tamam, tamam o zaman biz şey yaparız. Neyse benim kapamam lazım.
Abi, sabahtan beri konuşmuyorsun.
Hı.
Ne oldu, neyin var?
Yok bir şey ya.
İyi.
Şeyma?
Mete, ben çok kötüyüm.
Tamam canım, sakın bir yere ayrılma. Hemen geliyorum, tamam mı?
Gir. Ya ne istiyorsun ya sen yine? Ne oldu ya?
Ödeme almaya geldim.
Ya sen laftan anlamıyor musun? Ödeyeceğim dedim sana.
Yok mu paran? Dünkü müşterim vermedi mi?
Ne müşterisi ya? Ne diyorsun sen?
Diyorum ki illa para vermene gerek yok. Başka şekilde ödeşelim, sen de istediğin kadar kalırsın burada.
Ya defol git be manyak herif!
Bana bak bana, rahat edersin işte, ne olacaksa olsun.
Ya! Pislik herif defol! Ya manyak! Ya! Manyak!
Lan! Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin lan sen?
Mete! Ne olur!
Kimsin?
Mete ne olur gidelim. Gidelim hadi ne olur.
İyi misin?
Şu soruyu sormayın artık bana lütfen.
Bir şey yaptı mı o adam sana başka bir şey? Bak eğer bir şey yaptıysa.
Hayatımı kurtardın, teşekkür ederim.
Şeyma. Bak Ayazlar'da kalırım, babamda kalırım. Ne olur bana git, bende kal. Çıkmam karşıma, görmezsin beni.
Bugün kaç kişi aradım biliyor musun? Neredeyse hiçbiri tanımadı beni. Kimi yurt dışına taşınmış, kimi iş kurmuş, kimi evlenmiş. Kimse umursamadı halimi. Bazıları telefonu açmadı bile. Herkes bir şekilde hayatına devam ediyor ama ben olduğum yerde sayıyorum böyle. Ben galiba hiçbir işe yaramıyorum bu hayatta. Bazı insanlar böyledir değil mi Mete? Hiçbir işe yaramazlar. Kimsenin hayatına değmeden doğarlar, büyürler, ölürler. Ben de onlardan biriyim değil mi?
Bugün ilk defa neyi düşündüm biliyor musun? Bir gün öleceğim. Acaba hiç kimse gelecek mi benim mezarıma? Yani biliyorum çok saçma. Önceden hiç umursamazdım böyle şeyleri ama bugün böyle aklıma geldi işte. Acaba beni kimsesizler mezarlığına mı gömerler?
Ya düşünme böyle şeyler lütfen. Ne olur. Bak sen güçlü bir kadınsın. Ayağa kalkman gerekiyor sadece. Sen düştün. Hem de kötü düştün. Belki de kendin yüzünden düştün ama... Şeyma ayağa kalk lütfen. Bak tamam gerekirse sevgili olmayalım ama ben yardımcı olmak istiyorum sana. Sana acıdığım için değil, değer verdiğim için.
Olcay'a da sana da yalan söyledim ben. Benim hiç kimsem yok. Beni seven hiç, hiç kimse yok. Bir tek Öykü vardı. Beni her şeye rağmen seven. Sonra düştüğümde koşup gelen. Bir tek o vardı ama onu da kaybettim işte. Sen çok şanslı birisin. Seni seven bir ailen var. Seni seven insanlar var.
Öykü senin hala dostun. Yani senin onun için yaptığın fedakarlığı öğrenince seni affedecektir, inan buna.
Hayır, affetmeyecek. Denedim, reddetti.
Bir daha dene, bir daha git yanına. İçten bir özür dile. Bak eğer ben Öykü'yü biraz olsun tanıyorsam seni affedecektir.
Affeder mi dersin?
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.